Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sekiz bin kupa olacağız. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben arkadaşlar Colette ve Lou çıkardım. Peki nereden? Buradan arkadaşlar. İkisini de bu günlük fırsatlardaki savaş kutusundan çıkardım. Lou üç dört gün önce çıktı. Yine aynı savaş kutusundan. Colette de bu sabah çıktı. Yine aynı savaş kutusundan. Bakın alındı diyor. Oradan Colette çıktı arkadaşlar. Ve yedi bin dokuz yüz doksan dört kupa oldum. En sonki videoda altı bin altı yüz on dört kupaydım. Yani çok fazla kastım. Ve arkadaşlar eğer tek hesaplaşmada üçüncü olursak altı bin kupa şey altı bin diyor. <laughs> Az önceki video, yani bir önceki videoya aklım kaçmış. Bu üçüncü ilk üçe girersek arkadaşlar sekiz bin kupa oluyoruz arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Colette'le başlayalım. İlk üçe girmem lazım. Ama bu harita çok riskli. Kaybetme şansım da var. Ama elimden geldiğince dikkatli oynamaya çalışacağım. Arkadaşlar elimden geldiğince dikkatli oynamaya çalışacağım. Biraz pusacağım ben. Allah bismillah. Ya biraz yavaş ya. Ya biraz yavaş ya. Arkadaşlar dediğim gibi burada bayağı pusucu var. O yüzden yani bu The Galaxy haritasında oynamayın. Neyse. Ben o zaman ben bu kupayı tama tamamlamak istiyorum. Tam sekiz bin yapmak istiyorum. O yüzden de çift hesaplaşmada birinci olmam lazım. Umarım takım arkadaşım iyi gelir. Ne geldi? Stu geldi. Şunu alalım bir. Neyse ben alayım şunu. O da onu alsın. Tamam, Stu'yu bekliyorum ben arkadaşlar. Tamam. Şimdi beraber böyle geziyoruz arkadaşlar. Beraber geziniyoruz Stu'yla. Adam var şu ilerlerde. Hemen şöyle. Burada mısınız? Yok, oradalarmış. Neyse boş ver. Şimdilik dalmayalım. Şuraya bir enerji içeceği geliyor. Onu almaya çalışacağım. İzin verdiler mi? İzin verdiler. Abi Jesse'ye bak. on yük yapmış ya. Tamam, o Jesse öldü. Hadi. Neyse. Bizim Stu doğdu.
Bizim birinci olmamız lazım ama bu şartlar altında bayağı zor gözüküyor. Tamam, şuraya da ben şuraya geliyor. Bakalım kim alacak? Stu mu ben mi? Ben aldım. Ama keşke Stu alsaydı. O daha iyi değerlendirdi. Ben pek iyi değerlendiremiyorum. Ama neyse. Şöyle bir daldım. Ve gör adamı aldım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. İyi gidiyoruz aslında. Şunu da alırsam çok güzel olur. Yes! Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir hayırlı olsunuzu alırım arkadaşlar. Arkadaşlar. Buradan çıkış dediğimde sekiz bin kupa olmuş olacağız. Hadi. üç, iki, bir. Arkadaşlar dur şöyle sesi de açalım. Arkadaşlar dur biraz kısalım. Arkadaşlar sekiz bin kupa olduk arkadaşlar. sekiz bin kupa. Ve Emz'i alıyorum arkadaşlar. üç, iki, bir ve Emz'i de aldım.
I'm only here for the trophies.
Evet, Emz de geldi arkadaşlar. on bin kupa olunca sütüyü de alacağız. Şöyle Emz'i seçerek videomuzu bitirmek istiyorum arkadaşlar.
I'm so overpowered about this.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.